İyi günler, haberleri sunuyoruz. Ben Murat Polat. Uganda'da yirmi yıldır devam eden iç savaşı sona erdirmek için başlatılan barış görüşmeleri gerillaların yeni isteklerle masaya gelmesi üzerine tıkandı. Uganda'nın kuzeyinde kendilerini Tanrı'nın direniş ordusu olarak adlandıran gerillalarla hükümet arasındaki çatışmalar Ağustos ayında ateşkese varılmasının ardından kesilmişti. Gerillalar da Uganda'dan Sudan'ın güneyindeki üslerine çekilmişti. Ancak Sudan'ın topraklarında Ugandalı gerillaları istememesi havayı yeniden sertleştirdi. Ateşkes için görüşme yerinin Sudan'dan başka bir ülkeye kaydırılmasını isteyen gerillalar isteklerinin kabul edilmemesi üzerine geçen hafta görüşme masasını terk etti. Kuzey Kore'nin nükleer silahsızlanmayı kabul etmesinin ardından Kuzey ve Güney Kore tarafı bakanlar, bakanlar düzeyinde görüşme kararı aldı. İki Kore arasında en üst düzey diyalog kanalı olan bakanlar arası görüşmelerin Kuzey Kore'nin Pyongyang kentinde yirmi yedi Şubat iki Mart tarihleri arasında yapılacağı bildirildi. Kuzey Kore'nin nükleer çalışmalarının masaya yatırıldığı Pekin'deki altılı görüşmeler anlaşmayla sonuçlanmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı George Bush, kendi Genelkurmay Başkanı tarafından kısmen yalan-, yalanlanınca geri adım attı. Bush, Irak'taki direnişe İran'dan silah gönderiliyor. Ancak bunun İran'ın üst yönetimi tarafından yapıldığını kanıtlayamam dedi. Amerikan Genelkurmay Başkanı Peter Pace'in İran'dan gelen silah ve malzemenin Tahran yönetiminin bilgisi dahilinde olup olmadığını söyleyemem demesinin ardından George Bush da söylemini değiştirdi. Bush, İran hükümetinin Irak'taki direnişe silah sağlama, sağla, sağladığından emin olduğunu ancak bu konudaki emirlerin İran'ın üst yönetiminden geldiğini kanıtlayamayacağını söyledi. Haberleri sunduk, hoşça kalın.